Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapamamış olduğum asetil salisilik asit yani aspirini şimdi daha saf halini ve gerçekçi halini sentezleyeceğim. Temin etmiş olduğum yüzde seksen beşlik asetik asitimizi, yani pardon yüzde doksanlık asetik asitimizi ve e, geriye kalan yüzde yüz yani yüzde seksen saflıkta fosforik asitimizi ve e, salisilik asitimizi te-, temin ettik. Şimdi bunlarla arkadaşlar ilk başta birazcık salisilik asit koyacağız kaba. Birazcık salisilik asidi koyalım beherimize. Evet, bir miktar göz kararı salisilik asitimizi bir behere aktarıyoruz. Şimdi buradan da buradan da birazcık e, esterleşme tepkimesinin meydana gelmesi için asetil salisilik asit biliyorsunuz tıpta kullanılıyor. Yani eczacılarda birçok faydası var ama birçok da yani azıcık da zararları var arkadaşlar. Yani etkileri var. Şimdi arkadaşlar birazcık görmüş olduğunuz gibi asetik asitimizi koyuyoruz ve burada bir esterleşme tepkimesi olacak. Evet arkadaşlar, esterleşme tepkimesinde meydana gelen asetil salisilik asiti hızlandırmak için burada bir miktar fosforik asit kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şu anda asetik asitimiz öyle müthiş bir derecede kokuyor ki inanılmaz derecede kokuyor. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üstüne fosforik asit koyacağız. Bir miktar fosforik asitimizi bir iki damla, yani tepkime hızlanması için bir iki damla koyuyoruz. Ve şimdi arkadaşlar şimdiden muazzam derecede birazcık asetik asitin kokusu çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ben bunu karıştıracağım. Şimdi ben bunu kendi yöntemim olan ısıtıcıyla kısık ateşte on beş dakika ateşi ayarlayacak şekilde ısıtacağım. Ve bu tepkimeyi hızlandıracak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan da anlayacağınız gibi tepkime başladı. Böyle tepkime başlıyor. Şimdi salisil, asetil salisilik asit, oluşan asetil salisilik asidi ısıtmak kaldı arkadaşlar. altmış derecede biliyorsunuz, altmış yetmiş derecede bunu kaynatmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi bu anı hiçbir şekilde kapatmadan işleyeceğim. Bu anı. Şöyle göstereyim size. Şu anda tepkime başladı bile. Şu anda gördüğünüz gibi asetik asit yani salisilik asit bunun içinde tepkimeye giriyor ve erime tepki içinde şöyle göstereyim size. Daha doğrusu şöyle baksanız daha iyi olur sizin için. Şöyle göstereyim. Hı. Yavaş yavaş bunun içinde bu çözünüyor. Asetil salisilik asit yani salisilik asit gittikçe çözülüyor ve renginde bir değişiklik görüyorsunuz görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Şu anda bunu birazcık eriteceğiz. Şu anda beher dokunamayacak kadar sıcak oldu arkadaşlar. Ve altını kıstık. Görmüş olduğunuz gibi bu yavaş yavaş kendiliğinden eriyecek. Evet, şimdi birazcık yavaştan eritme işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, buradan da anlayacağınız gibi şu anda esterleşme tepkimesi oldu. Ve ben bunu kristallendirme, yani ısıtıp kristallendirme yapacağım demiştim. Şimdi siz bunun nasıl ama nasıl kristallendiğini görün, şok geçireceksiniz. Resmen anında kristallenecek. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kristallendirme başladı. Ve bir noktada şu anda oluşan kristalleri hızlı bir şekilde ama hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Evet, şu anda asetil salisilik asidimiz oluşuyor. Evet. Şu anda kristallendirme işlemini tabi tuttum. Evet, şu anda yaptığımız ürün çok safsızlık, biraz bir tık safsızlık içerse de bunu isterseniz etanolle saflaştırabilirsiniz. Ben de etanol olmadığı için saflaştıramıyorum. Etil alkol. Ve bunu bir daha kristallendirmeye tabi tutarsanız arkadaşlar daha çok saf olur. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda asetik, asetil salisilik asidimiz oluştu. Şimdi ben bunu çıkartacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kaba aktaracağım. Ve ne kadar ürün elde etmiştir, kaç kayıp var bunu test edeceğim. Şöyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir kaba ayırıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda son hali bu şekilde. Deney gerçekten ama gerçekten deneyi başarılı bir şekilde yaptık. Yani ilk kez bir asetil salisilik asit sentezledim yani. Birkaç deneme yapmıştım ve gerçekten de işe yaradı. Demek ki konsantre asit anhidrit olmasa da konsantre asetik asit tepkimeye giriyor görmüş olduğunuz gibi esterleşme. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.